Nisa heyecandan titriyorsun bakıyorum.
Anne titremiyorum. Heyecandan titremiyorum. Donuyorum.
Donuyor musun? İçeride ne yapacaksın? Arkadaşlar Nisa buz pistine geldi. Paten yapacak. Paten kayacak. Korkuyor mu? Korkudan titriyor galiba. <laughs> Aa, üşüme canım.
Donuyorum.
Şimdi ısınırsın içeri girince. Tamam mı? Nisa heyecandan ölüyor. <laughs> Hazır mısınız kızlar? Kaymaya. Ha? Bir de fotoğraf çekeyim. Nisa'lar buz pistine geçiyor. Hadi bakalım. Hangi karpuz yuva? <laughs> Karpuz gibi paralanmayın da. Nisa, hazır mısın?
Çok da değil.
Karpuz gibi paralanmaya. Ne, hanginiz paralanacak bakalım?
Evet.
<laughs> Çanaklara dikkat edin. <laughs>
Ya kafamın üstünde boğa var.
Var var, ağırlık var. Hadi bak böyle kayacaksınız siz de şimdi.
Ya gidiyor.
Hazır mısın Defne? <laughs>
Çok iyi.
Bak bak bas buraya, gel bu tarafa. İlerle. Heh, kaldıra kaldıra.
Anne.
Ayağını kaldıra kaldıra yürü. Nisa'cığım sen de. Evet.
Tutun kenardan.
Ayağını kaldıra kaldıra.
Anne çok kaygan.
Orada deneyebilirsin kaymayı.
Baba. Babam nerede? Baba gel.
<laughs> Yaparsın Defne, yapıyorsun. Aferin sana. Kaskını düzelteyim gel. Kaskın yamulmuş kız.
Bir de saçım şöyle şöyle geliyor.
Nisa iyi misin? Denemek ister misin bir kere ileri doğru? Şöyle bir bakayım. Aferin. Ay bak çocuk düşüyor. <laughs>
Geliyor.
Nisa şöyle bir git gel bakayım. Azıcık bak hadi bir iki adım git geri gel. Böyle. Tamam mı?
Ya.
Hadi git gel. Dene, ara ara dene kendini. Nisa şu anda cesarete geldi. Ellerini bıraktı, bir deniyor. Bakalım cesaretini ne zaman toplayacak. Nisa, el salla. Ellerini bıraktı, deniyor. Hadi gel biraz bu tarafa. Gel biraz bu tarafa. Aferin. Yavaş yavaş. Durmaya çalış mesela. Frene basmaya çalış. Aferin. İyi cesaretlendi.
Oğlum benim saltoları iyi yaptı.
Ay! Ay! <laughs>